At at. Köpek oyun oynuyor. Hadi kızım. Hadi bebeğim. Evet. Çok al, çok at kızım. Çok yap, çok. Çok topla öyle at. Hadi kızım. <laughs> Hadi köpekler niye kaçıyor? Isırmaz, korkmasınız. Köpekçik. Bak sevdi köpek. Hadi köpekle beraber oynayın. Evet kızım. <laughs> Evet. Şimdi Yağmur. Yağmur. Bak oraya gidin. Oradan koşarak gelin. En başa gidin. Oradan koşarak gelin. Bakın köpek de sizle beraber koşacak mı? Gidin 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 gidin. Tamam oradan koş. Dön. Dön oradan dön.